Penis sağlığı için böyle bize dört beş pratik uygulama önerebilir misiniz?
İki temel faktörü var.
Evet.
Birincisi psikolojik faktörler, erkeklerin özgüvenli olması, çevresel faktörlere takılmaması, iyi bir ruh haline sahip olması, iyi bir cinsel yaşamın vazgeçilmez öğelerinden bir tanesidir. İkincisi fiziksel faktörler. Ne kadar genel sağlığınız iyi ise cinsel sağlığınız da o kadar iyi oluyor.
Hmm.
Birincisi egzersiz eklemek lazım.
Evet.
Egzersiz iki türlü çok önemli. Birincisi anaerobik egzersiz dediğimiz haftada dört beş kere otuz kırk dakika sürecek tempolu yürüyüş gibi düşünebilirsiniz. Bir de kas egzersizleri, gerilim egzersizleri bizim için çok önemli. Çünkü ağırlık kaldırmak erkeklerde testosteron miktarını arttırdığı için hem cinsel isteğin düzenlenmesi hem kilo kontrolünün sağlanması iyi bir testosteron salınımıyla birlikte de çok iyi bir cinsel güç demektir. İkinci konu tabii ki beslenme. Beslenmeniz sağlıklı olacak ki sağlıklı bir ereksiyonunuz ve sağlıklı bir cinsel yaşamınız olacak. Akdeniz tipi beslenme çok iyi çalışılmış bir beslenme tipi. Üçüncü konu uyku.
Evet.
Uyku gerçekten yine testosteron salınımı, iyi dinlenme, dinç bir vücuda sahip olma, iyi bir konsantrasyona sahip olma. Belki hem cinselliğin kendisinde hem de cinselliğe giden süreçte sağlıklı düşünme yetilerimizle birlikte bize yardımcı olacak. Dördüncü konumuz zararlı alışkanlıklar. Artık çok yaygın tütün kullanımı, alkol kullanımı, bunlar gerçekten cinselliğin önündeki en önemli engeller. Beşinci faktör de kronik hastalıkların kontrol altına alınması. Şeker hastalığınız varsa ciddi manada sertleşme kaliteniz bozulacak. Hipertansiyonunuz, kalp hastalığınız varsa bunlar bozulacak.